Pardon.
Allah'ım senin rızan için oruç tuttuk, sana inandık, sana güvendik. Senin rızkınla orucumuzu açıyoruz. Kabul eyle Allah'ım. İlahi ya Rabbi, bu hayra vesile olan, katkıda bulunan olamayan tüm kardeşlerimizin ruhlarına ayrı ayrı hediye ediyoruz. Kabul eyle ya Rabbi. Cümlesinin ruhlarını şad eyle. Makamlarını cennet eyle. Derecelerini âli eyle Allah'ım. Varsa azaplarını def eyle Allah'ım. İlahi ya Rabbi, din ve dünyamızı mamur eyle. Amellerimizi salih ve makbul eyle Allah'ım. Bizleri Ramazan'a eriştirdiğin gibi bayrama kavuşmayı nasip eyle Allah'ım. Dualarımızın kabulü için, Allah rızası için El Fatiha.